Arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar, son attığım postta e, demiştim videolar bir gün aralıkla gelecek. O iş e, olmadı, artık e, her gün videolara devam edeceğim. Burada direkt star hediyemiz vardı. Bu videonun e, amacı ise kırk sekiz bin kupa oluyoruz. E, ben kırk sekiz bin kupa videosuna kaç gündür planlamıştım. Hatta e, kırk sekiz bin kupa e, videosu için kabak fotoğrafına bile kaç gün önceden hazırlanmıştım. E, evet, e, şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir dakika, kulübe e, giriyoruz. Kulüpte bir tane sushi'miz vardı. Hemen onu alalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Ee, inşallah bir yeniden falan çıkar. Ekstra çıktı. Bir, e, galiba ekstra artı üçüncü seviye. dört seviye varsa üçüncü seviye. Hemen buna yeniden bakalım. Hmm, yok. Çılgın artı üçüncü seviyeymiş. Ee, evet. Buradan e, hemen rahatsız etme yaptık. Sonra buradan e, evet arkadaşlar. E, kırk sekiz bir kupa için son maçımız olabilir. Son iki maçımız da olabilir. Ee, eğer dördüncü olursak sanırım bir maçımız daha kalacak. Üçüncü bile olursak e, bir tane win streak'ten e, alacağız. E, olacağız yani kırk sekiz bin kupa. Ben yine de bir tane win streak'im e, varsa üç, eğer üçüncü de olursam direkt maçı salacağım. E, bilmiyorum, bence olması lazım win streak'in. Hmm. <clears throat> Evet, olması lazım. E, hemen aslında pusabilirim. Çünkü bu harita çok da böyle Charlie haritası değil. Bu haritada çok böyle Edgar'lar geziyor. Ee, çok tehlikedeyiz aslında. Bildiğiniz gibi Edgar varsa biz de tehlikedeyiz demektir. Ee, ama yine de bunu seçtik, yapıyoruz. Ama keşke Charlie yerine başka bir karakter seçseydik. Şu an Charlie seçtiğime pişman oldum. Dün Charlie kasıyordum. Ee, öylesine bir iki maçlık, üç maçlık Charlie girelim dedim. Ondan bu yana Charlie kalmış. Ben de çabuk olsun işte girdim. Nani'nin burada bu e, kafası geliyordu. E, patlayan kafası. Nani çok sağ olsun arkadaşlar. Oradan bize damage vurdun sen. dört kişi şu anda fight gidiyor burada ya. Şaka gibi aga. Aa, Fang geldi. Fang geldiyse ben uzaklaşmam lazım. Burana gideyim ben. E, orada. Aha, son bir kişi ölse biz kendimizi gaza bırakırız. Hemen bir tane de aldık. Son bir tane. Hayır hayır, gelme gelme gelme. Bir kişi. Aa, bitti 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 bitti. Bitti. Ee, galiba tam kırk sekiz bin kupa olduk. Tam bilmiyorum. İnşallah win streak'imiz vardır diyorum. Evet, let's go.
O bir beş yüz bin streak vardı lan. Aa. Zaten dördüncü olsak bile kırk sekiz bin kupa oluyormuşuz. kırk sekiz bin kupa olduk. kırk sekiz bin üç kupa olduk hatta. Ee, her, e, aslında ben bu kadar e, az yapmayalım. Bir maçta hadi istersen aşamalıdan girelim. Aşamalıda kasmıyordum. Bayağı artık aşamalı kasacağım. Ee, bundan sonraki de yapayım. Video üç dakikalık olmasın. Ee, normal olsun. Ee, bu arada arkadaşlar buradan da duyurayım. Video saatleri Azerbaycan saatiyle on dokuz sıfır sıfırda, Türkiye saatiyle on altı on sekiz sıfır sıfırda olacak. Ben bu arada yine salak Umut e, ses efektlerini açık koymuşum. Ne yapacağım bilmiyorum. E, şimdi burada bir Piper alıp oynarız. E, zaten iyi de Piper oyna oynarım. Hemen burada bir Piper yapalım. Oynayalım. Tamam. Şimdi karşıda Piper, Colt, Gale var. Ee, Gale biraz zorlayabilir adamı ama neyse. Çok da bir şey olmaz. Aha. Bizde de Gale var. Hadi. Aa, çok bu arada zor olacak maç. Ben daha maçın başında dedim e, diyorum. Onlar yenecek. Bizim oyuncuların oynayışını gördüm ben. E, zaten dedim yani onlar onlar yenecek. İyi oynuyorlar çünkü onlar bayağı iyi oynuyorlar. üç yüz yirmi canla kaçıyor adam ya. Daha beş oldular, hatta on oldular. Ondan da çok olabilirler. on üç oldular, evet. Biz hala sıfırız. Yani randomlara maksimum oynayışı değil. Maç yenilirsem bir maç daha gireceğim. Belki orada yeneriz. Bir e, altı uğraşırız hakikaten. Aha. Bak çok iyi fırsat. Dodge verdi çok. Elim ayağıma dolaştı hakikaten. Ben ta, sadece hakikaten e, maçta tek bizim takımda ayakta kalan tek benim ya. Ya aga herkes ölüyor. Onlar dehşet baskıya aldılar. Aha. Gitmedi. Evet, maç bitti. Onlar için iyi maç oldu. Ee, keşke şikayet edebilseydim. Of. Şikayet edebilseydim iyi olurdu. E, şikayet ederdim ikisini de kötü e, eşleşme diye. Neyse bir maça daha girelim. Hemen a, top sürme. Burada şeli oynanır. Buradan hemen şelimizi aldık. Bu arada arkadaşlar o arkada o ses efektleri açık diye böyle yapıyor. Onu videodan sonra hemen kapatırım. Bir dahaki videoda olmaz muhtemelen. Ee, hakikaten kırk sekiz bin kupa olduk ama sadece kırk sekiz bin kupası videosu olmadı. Oradaki ben aslında son iki maç bırakmayı düşünüyordum. Ee, ama bir aksilik oldu işte, çok kupa geldi. Birinci olduk. Son iki adam kendini gaza bırakmıştı orada.
Tam anlamadım. Yok, birbirlerini öldürmüştü. Ben üçüncü olmasını sağlayacaktım. Ee, videodan önceki maçtaki. Tam e, kırk sekiz bin kupa olmak için iki maç kalsın. Bir de baktım maç e, maçı birinci tamamlamışım. Aa, ultim olsa da şekil şükür gol atardı. Aa, <laughs> gole, gole bak tam yakından. Ta, istemediğim bir gol oldu. Ee, aa, yanlış attım. İki oldu. Hadi bir videonun şansına bir kostüm. Ah. Çıkmıyor ya, çıkmıyor. Hakikaten çıkmıyor aga. Ekstra acı geldi. Üçüncü seviye geldi sonunda. Çok çılgın atıydı. Üçüncü seviye artık unut, unutmayacağım. Yani hakikaten videonun şansı değer dedik, belki olur dedik ama olmadı. Ee, isterseniz ne yapalım? Ee, hakikaten şu an şey, bu arada arkadaşlar ben sabah gördüm, tam görmedim biraz. E, aa, manga okuyabiliriz. Evet, manga iyidir. Evet, ikinci bölüm e, Futomaki beşlisinin yükselişi dedi. Aha. Böyle bir fotoğraf var. Ee, aslında burada çok gizem olur. Kenji kostümünü maskesinden çıkıyor burada. Göründüğü kadar. Sana borçlandım. Bu şişe e, atalarımın mirasını taşıyor. Burada Piper ve Sprout var. Ee, sonra ama bir taneden fazla alma diyor Kenji'miz. Ee, ondan sonra bu Gray sanırım. Gray, Piper, e, Angelo, Sprout yiyor ve çok acı diyorlar. Sonra gidiyor, devam edecek. Bu da bir son verelim. Ee, galiba burada e, Sprout'le bir şey oluyor. Evet. Hmm, arkadaşlar neyse çok da fazla bıdı bıdı yapmayalım. Ee, bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki böyle videolarda görüşmek üzere. Destek olmak için beş bin abone yolunda aşağıda kırmızı e, buton olan abone ol butonuna basıp bir bu arada mikrofona değdim, ses parlaması olabilir. Ee, eğer videoyu da beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Ondan sonra da bildirimler, dediğim gibi bildirimler açarak da videolardan derhal haberdar olup video ve video hakkında yorum ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, lütfen arkadaşlar kanal e, son zamanlarda biraz spam'a e, düştü. Lütfen bu zamanlarda iyi aktif olalım. E, <clears throat> bolca like ve yorum yazalım. Kendinize çok iyi bakın ve bye bye.